Başka canımız yok.
Bunu düşünmeden geçirdiğimiz bir günümüz bile yok. Onlar ihmalin değil, göz göre göre işlenmiş bir cinayetin kurbanı oldular. Biz canlarımız olmadan ilk bayramımızı geçirdik. Bayram sevinç, neşe ve mutluluk günü demektir. Ancak bizim için bayramlar artık sessizce ve büyük bir hüzünle hatıralara tutunmaya, belki de onlara kavuşacağımız güne inanarak ayakta kalmaya çalışmak. Önümüzde daha sayısız özel gün var. Her biri bir eksikle, bir boşlukla gelecek. Kimimiz evladı olmadan doğum gününü, kimimiz eşi olmadan evlilik yıl dönümünü yaşayacak. Bu onlarsız geçen ilk bayramdı, ilk doğum günüydü, ilk anneler günüydü diyeceğiz. Önümüzde daha nice bayram, anneler günü, babalar günü var. Birlikte kutlanması gereken bunca güzel gün gelirken biz de şimdi sadece o günlerin ağırlığını taşımak var.
Siz hiç mucize eseri hayatta kalan birinin yaşadığından utandığını gördünüz mü? Çok sevdiğiniz birini teşhis etmek için beklerken bu değil diye utanarak sevinmeyi yaşadınız mı? Koklamaya doyamadığınız çiçeğinizden size kalan son hatıranın bir iz kokusu olduğunu ve onunla yaşamak zorunda kalmanın ne kadar acı olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Bir tatil anısı biriktirmek, biraz olsun dinlenmek ya da işinin başında alın teriyle ekmeğini kazanmaktı burada bulunma nedeni. Hepimizin farklı hikayeleri, farklı hayalleri vardı. Ama nasıl ki sevdiklerimiz o gece aynı kaderi paylaşarak bizden koparıldı, biz de bugün burada aynı kaderi paylaşanlar olarak adalet için bir araya geldik. Çünkü biliyoruz ki o gece bu otelde en ufak bir önlem alınmış olsaydı bugün canlarımız burada olacaktı. Akıl ve vicdanın çalışmadığı, kaderine terk edilen canlarımıza ölümlerden ölüm beğenildiği ve herkesin bir başına mücadele etmek zorunda kaldığı o korkunç gecenin hukuksal anlamda doğru değerlendirilmesini istiyoruz. 12 katlı, 161 odalı, 350 yatak kapasiteli, sözde güvenli ve çocuk dostu bu bina onlar için bir otel değil, bir mezar oldu. Yangın başladığında sevdiklerimiz en savunmasız hallerindeydi. Kimisi uykusunda yakalandı ve hiç uyanmadı. Kimisi kaçmaya çalıştı ama yollarının kapalı olduğunu gördü. Duman her yeri sararken nefes almak için bir pencere aradılar. Yangın merdivenlerine ulaşmaya çalıştılar ama bulamadılar.
Alevler yükselirken, çığlıklar gökyüzüne karışırken hayatta kalmak imkansız oldu. O gece yalnızca bir yangın çıkmadı, cinayet işlendi. O gece yalnızca 78 canımızı kaybetmedik. Bizler de onlarla yok olduk. Bu bir ihmal değil, kasıttı. Otel sahipleri ve yakınları kimseye haber vermeden merdivenlerden sessizce sürtülerek odalarını terk edip kendilerini güvenceye aldılar. Üstelik sadece ailelerini değil, araçlarını da. Otelin önünde arabalar yangından kaçırıldı ama içeride bizim canlarımız ölüme terk edildi. Onlar için en kıymetli şey can değil, maldı. Karşı otelde hiçbir şey olmamış gibi yiyip içerken insanlıklarının çoktan öldüğünü, hatta belki de hiç var olmadığını gösterdiler. Onlar da birinin evladı, annesi, babası ya da arkadaşıydı. Eğer onlar insansa ben insan değilim. Eğer onlar evlatsa ben evlat değilim. Eğer onlar anne ise ben anne değilim. Bu bir felaket değil, katliamdı.
Biliyoruz birçok yaralı yürek var. Birçok acı olay yaşandı bu güzel ülkemizde. Kimisi unutuldu, kimisi mücadelesi devam ediyor. Bizim tek istediğimiz burada hayata veda tüm canlarımız için birlik olalım. Sesimizi duyuralım. Bizler bir araya geldik. Acımız bizi bir yaptı. Sizler de bizi yalnız bırakmayın. Mücadelemizde ortak olun. Bizler baş başa kalamayız. Size ve vereceğiniz desteğe ihtiyacımız var. Bizlere bu büyük acıyı yaşatanlar mutlaka yargı önünde hesap vereceklerdir. Buna canı gönülden inanmak istiyoruz. Unutmayalım ki adalet sadece mahkeme salonlarında değil, vicdanlarda da yer bulur. Ceren'in dediği gibi vicdan insanın içindeki Allah'tır. Sessizlik bazen en ağır suç ortaklığıdır. Biz susmadık, susmuyoruz. Çünkü kaybettiklerimizin ardından boynumuzu büküp oturmak değil, onların adını yaşatmak, sesini duyurmak, hayallerini tamamlamak istiyoruz. Ayrıca sadece kendi evlatlarımız, eşlerimiz, ailelerimiz için değil, bu topraklarda yaşayan her çocuk, her anne, her baba için buradayız. Çünkü biliyoruz ki bu acının hesabı sorulmazsa bir gün başka bir aile daha aynı karanlığa uyanacak. Sevdiklerimizin son nefeslerini verdikleri yerde hala onların sesi olmaya çalışıyoruz. Çünkü ancak o sesi gerçekten duyabildiğimizde adalet bizim için gerçekleşmiş olacak. Onların hayalleri yarım kaldı. Bizim hayatlarımız eksildi. Ama biz buradayız. Onlar için, hepimiz için bir daha kimse böyle yanmasın diye buradayız.
Denetimleri gereği gibi yapmayanlar, güvenliği sağlamayanlar, önlemleri maliyet olarak görenler, insan hayatını hiçe sayan herkes bu suçun ortağıdır. Bu yangının üstü kapatılamaz. Kader diyerek geçiştirilemez. Bu katliamın sorumluların yargılanmasını istiyoruz. Emsal kararın çıkması ile başka canlar yanmasın. Biz buradayız. Sevdiklerimiz için, adalet için, bir daha böyle acının yaşanmaması için buradayız. Gidenin kimsenin geriye dönmeyeceğini biliyoruz. Ancak ülkemiz için, hepimiz için, gençlerimiz, çocuklarımız için, güvenli yaşam ve güvenli gelecek hakkı için, sizlerin de böyle bir acıyla sınanmaması için buradayız. Burada olmaya ve sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim başka canımız yok.
Başka Alp yok. Başka Yiğit yok.
Başka Ceren yok, başka Lalin yok. Başka Aliye yok, başka Kübra yok.
Başka Doruk yok. Başka Nehir yok. Başka Yılmaz yok.
Başka Eren yok.
Başka Ömür yok.
Başka Ahmet yok.
Başka Pera yok. Başka Derin yok. Başka Alya yok.
Başka canımız yok.
Başka canımız yok.
Başka canımız yok. Başka canımız yok.
Başka canımız yok.
Yok.
Bugün doğum günü mü?
Nehirimizin yarın doğum günü.
Yarın.
Yarın.
Beraber.